Merhaba arkadaşlar. dört Ağustos iki bin yirmi bir Çarşamba Birleşik Krallık altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında yedi numara yeterli plase için. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki, dört, on beş, on ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, sekiz, yedi, on altıyı ilave edebilir. İkinci ayak dört numara tek olur. Rakip ararsanız tek rakibi beş numaradır. İkinci ayakta dördün rakibi beş numaradır. Üçüncü ayak üç, yedi, dokuz. Farklı bir kurguda veya beşli ganyan için üçüncü ayağa bir numarada ilave edilebilir. Üçüncü ayağa bir de ilave edilebilir. Dördüncü ayak yedi, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile dokuzu ilave edebilir. Beşinci ayak yedi, üç, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı ile dördü ilave edebilir. Son ayak üç, beş, dokuz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on iki ile on biri ilave edebilir. Birleşik Krallık tahminim bu şekilde. Herkese bol şanslar dilerim.